Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisa Şenol. Bugün sizlere yine bir video çekiyorum. Bu biraz daha derse kaçacak ve bu bütün videolarımdan faydalı olacağını umuyorum arkadaşlar. Umarım dünkü videomu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz kanalıma gidip son videomu izleyebilirsiniz. Ama önce bu videomu izleyin. Dün yüklediğim videomun ismi Cumartesi evdeki vlogumdu. İzleyebilirsiniz. Bu arada dünkü videomu izleyenler için arkadaşlar ojelerimi değiştirdim bugün. <laughs> Full mavi yaptım ama tabii diğerini sürmedim. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Size bunu söyleyeyim, içeriğimizi. Arkadaşlar bugün 5. sınıflara kitap tavsiyesi vereceğim. Umarım yararlı olur, umarım katkım olur. Ben de 5. sınıfım, okuduğum ve sevdiğim kitapları sizlere önermek istedim. Böyle. O zaman birinci kitabımı alıp geliyorum. Ve geldim. Arkadaşlar geçişi beğendiğim için böyle yaptım. Şimdi Dedemin Bakkalı iki kitap olmak üzere satılıyor. Seri değil. İsterseniz birisini alın, isterseniz ikisini. Yazar Şermin Yaşar. Gerçekten çok güzel. Şöyle birinci kitabı Çırak. İçi şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir kitaptı. Ben çok beğenerek okudum. Önce Çırak'ı okudum. Sonra da bunu okudum. Bu da şöyle. İkisi 300 sayfa falan yapıyor herhalde arkadaşlar. Şu an tam hatırlayamadım. Kitabın içeriği arkadaşlar, bu bir dede var. Zaten ismi Dedemin Bakkalı, adı üstünde. Bir dedemiz var. Onun bir bakkalı var. Sonra onun bir böyle meraklı icatlar yapan bir torunu var. Sonra işte torunu dedesinin yanında çalışıyor çırak olarak. İşte böyle karışık meyve suyları falan üretiyor. Böyle güzel bir kitap. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kitaplara geldim. Bu kitaplarımızın yazarı Gülten Dayıoğlu. Bende iki kitabı var. Dört Kardeşliler ve Gizemli Güvercin var. İkisi de güzel. Ama en çok hangisi güzel derseniz tabii ki Dört Kardeşlileri derim arkadaşlar. Bu kardeşler ayrılıyor, birleşiyor. İşte çok hüzünlü ve çok güzel bir kitaptı. Yani bu da güzel ama ben daha çok bunu beğendim. Zaten arkadaşlar bu 74. baskı, bu 7. baskı. Ben bunu sevdim. Bence genelde herkes öyle sevmiştir. O zaman sanırım bu 3. kitabımız olacak. Aslında bunlar 4. oluyordu ama 3. kitabımız diyelim. O zaman ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ben geldim. Kapağını çok sevdiğim, çok güzel bir fotoğrafı olan kitapla. Karlı Yollarda kitabımız. Muzaffer İzgü. Aslında bunu bize ilkokul öğretmenimiz aldırmıştı. Ama bence 5. sınıflara da uygun.
Çünkü ben hala okuyorum bunu. Çok güzel. Size şeyini de okuyayım. Küçük Cemşit'in anası hasta, iyileşmesi için ilçeden ilaç almak gerekiyor. Cemşit karda kışta yollara düşüyor. Tipiyle, çığ tehlikesiyle, aç kurtlarla baş başa çıkıp köye dönebilecek mi? Bir solukta yüreğiniz pırpır okuyacaksınız diyor. Bu da gayet güzel bir kitaptı. O zaman dördüncü kitabımız sanırım. O zaman bir diğer kitabımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok kalın ve bir seri kitapla geldim. Bu Rafadan Tayfa kitabının yazarı kim? Bilmiyorum. Yazarı da söylemek istedim. Yazar yazmıyor. Uyarlayan ve senarist yazıyor. Neyse. Arkadaşlar bu da Rafadan Tayfa. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var ve 5 var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kitap. 8, 9, 10 yaş için geçerli. Yani 11 yaş da okuyabilir ama 10 yaşın üstüne biraz değişik gelir. Böyle seri. O zaman diğer kitabımızla görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi Ömer Seyfettin'in kitaplarından 10 kitap göstereceğim. Seri şeklinde. Şimdi bazılarını aldım. Bazıları burada. Şimdi tek tek söyleyeceğim size isimlerini. <laughs> Arkadaşlar pardon, kitaplarım düştü. Arkadaşlar şimdi burayı düzenledim. Söyleyeceğim isimlerini, isterseniz alırsınız. 12 sene sonra, yani benim sıraya koyduğum şekilde 12 sene sonra Yalnız Efe, Pembe İncili Kaftan, bir dakika, Bilgi Bucağında, Dama Taşı, Bomba, Açık Hava Mektebi, Miras, Memlekete Mektup ve Ferman olmak üzere şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar 10 kitap aldık şöyle seri şeklinde. O zaman bir diğer kitabımıza geçelim. Bakalım sırada hangi yazar bizi bekliyor. Ha, bu arada söylemiştim. Ömer Seyfettin'in kitabı. Şöyle ekran resmi de alabilirsiniz. Bakın şöyle kitaplar var. Zaten isimlerini söyledim. Sırayla oradan bakıp alırsınız. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstermek istedim. Ömer Seyfettin'in Ferman diye bir kitabı var. O serilerin içinde de var. Ama tabii tek kitap olarak da alabilirsiniz. Şöyle de var. Bunun da serisi var. Ferman, Bir Çocuk Aleko, Yalnız Efe, Primo Türk Çocuğu, Vire, Kaşığı, Çanakkale'den sonra İlk Namaz, Pembe İncili Kaftan, Ant. Bunlar da seri içinde. Zaten 4, 5 ve 6. sınıflar için böyle. Tabii tek tek de alabilirsiniz. O zaman diğer kitabımıza geçelim. Hemen. Evet arkadaşlar bir diğer kitabıma geldim. Bu kitaplarımızda Behiç Ak'ın kitabı böyle tek tek de var ama ben önce iki kitap almıştım. Sonra çok beğendiğimde geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6 kitap daha aldım. Şimdi ilk okuduklarımı size göstereyim. Yaşasın Ç harfi kardeşliği.
Hepsinin şeyini anlatmayacağım çünkü bayağı var. Eve giden küçük tren, çatıdaki gezegen, her şeyi yanlış anlayan kedi, postayla gelen deniz kabuğu, bulutlara şiir yazan çocuk, tavşan dişli bir gözlemcinin notları ve bebek anne. Arkadaşlar şimdi şöyle ben bu kitapları nasıl desem, bu kitapları şu yönden de seviyorum. Bazılarının içinde ayraç veriyorlar. Hatta çoğunun, sadece birkaçınınkini unutuyorlar ama gerçekten güzel. O zaman hemen bir diğer kitabımıza geçelim. Arkadaşlar yine çok eğlenceli bir kitapla geldim. Heidi kitabıyla geldim. Belki biliyorsunuzdur, çizgi filmleri var. Johanna Spyri, <laughs> işte Johanna Spyri. Aman söyleyemiyorum soyadını. İşte birisi, böyle birisi yazmış. Şöyle. Gayet güzel birisi. Yani gayet güzel bir kitap. Ben çok beğendim. O zaman hemen uzatmadan bir diğer kitabımıza geçelim. Ve bir diğer kitabımıza geldim arkadaşlar. Şöyle bir kitap. Yazarını söylüyorum. Samet Behrengi. Bir Şeftali, Bin Şeftali diye bir kitap. Duymadıysanız tekrar söyleyeyim. Bir Şeftali, Bin Şeftali. Bir ile bin biraz karışır diye öyle söyledim. Böyle. Arkadaşlar şimdi benim daha çok kitabım var. Ama küçüklükte de okuduğum kitaplar olduğu için ben size sadece birkaçını gösterdim. Şimdi kitaplığıma bakıyorum. Şu an gösterecek sadece 3 kitabım kaldı. O zaman onları gösterip videomu bitireceğim. Bir sonraki kitapta görüşürüz. Ve tekrar Ömer Seyfettin'e geldim. Arkadaşlar Ömer Seyfettin'in tek tek öyle kitapları değil de seçme hikayelerde alabilirsiniz. İçinde hiç resim yok. Yani resimsiz kitap sevmiyorsanız almayın. <laughs> Ama ben okumanızı tavsiye ederim. O zaman bir diğer kitabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer kitabımla geldim. Yazarımız Elif Çınar. Kitabımızın ismi Elinin Dünyası ve şöyle bir şey yazıyor. Felsefe kokulu masal atölyesi. Kokuyor ama felsefe kokusunu bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Bunu da okudum gerçekten, bu bana dayımın hediyesiydi. Çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Böyle işte. Güzel bir kitap. Şimdi o zaman diğer hangi kitabımı göstereyim diye düşünüyorum. O zaman diğer kitabımıza geçelim. Buldum. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu kitaplığımda sadece bir kitap var o yazarın. İsmi Cemalettin Kavaklıgil. Baharı Getiren Kırlangıç diye bir kitabı var. Şöyle. Gayet güzel bir kitap. Ben severek okumuştum. Arada resim yazdığınız yerler de oluyor. Arkadaşlar şimdi ben 5. sınıf için benim okuduğum ve sevdiğim kitapları gösterdim. Başka şu anda 2 kitabım ve bir de 8 şeylik bir serim var. Onları da göstereyim hemen. Bir dakika, o zaman şununla başlayalım.
Tekrardan merhaba. Arkadaşlar, bu Canavar Peşinde diye bir kitap okumadım. Ama 9 yaş ve üstü diyor. Belki okursunuz diye göstereyim dedim. O zaman diğer kitabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi M. Emin Oyar diye bir yazar. İsmi Mehmet Emin Oyar herhalde. Bilmiyorum. İzci Şendir diye bir kitabı. Bunu abim bana vermişti. Bu da gayet güzel bir kitap. O zaman arkadaşlar son kitabımıza, yani son serimize geçelim. Ben geldim yine. Arkadaşlar şimdi Jack Sailor. <laughs> Okuyamıyorum. Hep yabancı çıkıyor bu kitapların sahibi. Neyse işte Jack Sailor diye birisi. Lor. <laughs> Neyse arkadaşlar işte böyle. Sinbad serisi 1, 2, 3, 5, 6, 7 var bende. 4 ile 8 yok. Almayı düşünmüyorum. <laughs> Böyle arkadaşlar 3'e kadar okumuştum. Sonra 4 olmadığı için ara vermiştim. Böyle. Bu da güzel bir seri. Şimdi o zaman arkadaşlar ben 5. sınıfa uygun kitaplarımı gösterdim. Umarım videomu ve kitaplarımı beğenmişsinizdir. O zaman aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda, vlogumda ya da fikirlerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.